Evet arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizinle melee physical attack gemleri anlat konuşacağız, tartışacağız bakalım. <clears throat> Hepsini ben bir göstereceğim önce size. Sonra hangi şeylerle destekleriz onu göstereceğim. Şimdi bir kısmını taktık. Şimdi bir kısmını taktım ben. Tek tek hepsine bakacağız nasıl vuruluyor falan filan diye. Gidelim. Başta şurada bir yerde Ledge'de güzel oluyordu. Hızlıca. Bu arada daha demin açtığım şeyi C T R L'e basarak yeni lokasyon açmak için kullanabilirsiniz. İlk, e, ilk deneyeceğim şey Grand, şimdi deneyeceklerimiz Grand Slam'i deneyeceğiz önce. Grand Slam'in özelliklerini okuyalım. Normal fiziksel damage vuruyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Ee, burada önemli şeylerden bir tanesi Grand Slam'in özelliği e, düşmanları stunlamamıza yarıyor. Şimdi stunlayabilecek miyiz bakalım. Ve aynı zamanda yaklaştıkça daha fazla damage vuruyor. Biraz daha zor bir yere gidip denememiz daha rahat olabilir. Çünkü şey e, nasıl söyleyeyim, stunlamasını görebiliriz. Bir diğer Leap Slam'i zaten biliyorsunuz. Travel skill olarak, yani hareket skill olarak kullanılan bir skill. Normalde damage atmasına karşı çok damage için kullanılmıyor. Stunlamadı. Bakın şöyle az bir geri atıyor ya, normalde bir de kafasında şey çıkar. Böyle hortum gibi şey çıkar. O, o da stunlamanıza yarar. Stunlamaya yarar. Böyle bir skill bu Grand Slam. Smite'ı okuyalım. Lightning damage ve physical damage veriyor ve bir buff veriyor bu. Bir güçlendirme veriyor yani. Ee, ve o verdiği buff, güçlendirme, aura fazladan lightning damage vurmanızı sağlıyor. Yani fiziksel ve lightning karışık bir şekilde. Mesela attık. Bakın gördüğünüz gibi şey yapıyor. Bakmayın siz, ben az damage vuruyor gözüküyorum da şeyden dolayı. Bu şekilde bir skill. Hiçbir şeyi desteklemedim. Üzerimdekilerde çok bir esprisi yok. Gördüğünüz gibi çalışıyor bu şekilde. Bir diğeri şey var. Sun, Sunder var. O da full şey, bu şekilde gösterebiliriz. Bunun da özelliği full fiziksel vurması ve shockwave olarak devam ederken damage çıkarması. Yani etrafına şok dalgası yaratıyor ama o yüzde altmış daha az damage vuruyor gözükenden. Yani mesela işte iki bin iki yüz ise yüzde altmışı bin üç yüz civarında, bin üç yüz yirmi civarında etrafa vuruyor gibi düşünebilirsiniz. Yine bu Grand Slam bu şekilde. Tectonic Slam var. Bu aynı zamanda fiziksel ve fire'ın karışımı. Ve şey, eğer bu Tectonic Slam'ın özelliği şöyle bir şey. Eğer Endurance Charge biriktirirseniz, <clears throat> Endurance Charge'ınız olursa eğer, biraz hastayım. Ee, onu consume edip onu harcayıp ekstradan bir de Charge Slam diye bir şey vurmanızı sağlıyor. Bu totem.
Bunu da göstereyim. O da melee, melee physical diye geçiyor. Çıkarıyor, bu şekilde vuruyor. Şimdi iki tane totem şey var aslında. Onu da göstereyim hemen size. Bu totem size fazladan şey verir. Ee, melee damage veriyor. Yani melee, e, yakın hasarınızı arttırıyor. Onun dışında bir tane daha var. O da War Chief değil de Protector. Protector da sizin e, atak speedinizi arttırır. O da çok güzel. Perfor Perforate de şu şekilde böyle bastığınızda kazıklar çıkarır ve damage vurmanızı sağlar. Fiziksel olarak vuruyor ve kazık çıkarıyor. Bunun güzel yanı şu. Eğer Blood Stance'ı kullandığınızda Blood and Stone e, neydi? Blood and Sand var mesela. Onu kullandığınızda Blood Stance'e geçtiğinizde böyle seri halinde gecikmeli olarak çıkmaya başlıyor. Ekstra ekstra şeyler. Bu da o işe yarıyor. Devam edelim. Cleave var. Diğer yere gidelim biraz daha. Sonra evet, on dakika on beş dakika civarında aslında tutmak tutmak istiyorum ama bazen uzuyor. Cleave var. Bu axe'larla kullanıyor. Bakın burada yazar zaten axe ve sword, sword diye. Onları da bir baştan geçeriz üzerinden. Şimdi diğerlerini unuttum. Bu bu şekilde. Ee, Earthquake var. Earthquake basıyorsunuz. Böyle bir tetikleniyor, sonra patlıyor. Bu da aynı şekilde Axe, Mace, Spectre ve Scepter ve Staff'la kullanılıyor. Yani Sword ve şeyle melee weapon'lardan Sword ve Dagger'la kullanılmıyor. Ve aynı zamanda Claw'la. Bir vuruyor, sonra patlıyor mesela. Bakın vurdum, patladı. Sonra bir şok olarak devam ediyor. Sweep güzel bir, benim hoşuma gitti bayağı. Sonra yine iki, iki çift el bir silahla kullanmanız gerekiyor. Şöyle alana böyle dön, dönüyorsunuz yani. Kılıç çevirme gibi. Static Strike keza melee weapon diyor. Herhangi bir şeyle kullanıyor. Top vurdukça statik birikiyor üzerinizde ve o elektrik çarpıyor. Elektrik ve fiziksel hasarı karışık. Bunların çoğu fiziksel. Gördüğünüz gibi farklı farklı versiyonları var. Siz kendiniz seçebilirsiniz ama önemli şey zevklerinize göre seçin ya da build popüler olarak bir şey istiyorsanız, metayı takip ediyorsanız yine build'leri araştırarak seçin. Onun dışında şunu kapatalım. Molten Strike başlarda çok kullanılan bir skill zaten, en başta çıkan. Vuruyorsunuz, top atıyor, toplar vuruyor bu şekilde. Alev, fire ve fiziksel kas karışık. Devam edelim. Şimdi ne kullanmadık? Heh, burada var. Şu yok. Bu yok. Aha, bu yok. Ha, Protector. Aynen, Infernal Blow. Flicker Strike. Vigilant Strike. Leap Slam şimdi değiştirdik. Double Strike. Aynen. Blade Storm.
Warchief vardı. Tectonic de vardı. Tamam. Şimdi bir de bunları göstereyim. Lacerate'i okuyalım. Fizik, bu şey şöyle bu şekilde iki kere iki tane fıt fıt yapıyor böyle. Düşünebilirsiniz. Alana vuran bir şey. Sand Stance'de daha fazla açılıymış. Blood Stance'de daha fazla damage vuruyormuşsunuz. Öyle bir e, hasar vuruyormuşsunuz. Öyle bir özellik. Aynı zamanda kanlama şansı veriyormuş ve full fiziksel gidiyor. Axe'la kullanılabiliyor ve şeyle kullanılabiliyor. Kılıçla kullanılabiliyor. Frenzy Frenzy aslında okla da kullanılabilen bir skill. Bu şekilde bir şey yapıyor. Frenzy Charge sağlıyor size. Mesela vurdunuz, bakın Frenzy Charge toplamanızı sağlıyor. Niye full fiziksel? Ata Frenzy Charge'ın özelliğini de var. İşte fazladan atak ve şey veriyor. Atak speed ve şey veriyor. Demek hasar veriyor. Wild Strike ve üç tane elementin aslında birleştirmesi. Aşağıda yazıyor. Mesela vurduk. Bakın şimdi şey oldu. Sonra alev oldu. Bu da çok değişik. Yani full elemental damage kasmak istiyorsanız bu da değişik bir şey oluyor. Mesela bir daha vurayım. Vuramadık çünkü şey yok. Onu şimdi gel- gelirsek yaparız. <laughs> Mesela e, Protector buradaki gördüğünüz gibi bir buff veriyor size aynı zamanda. Fazladan şey yap. Yani o burada yazmamış da şöyle yapınca mı ya göstermiyor şu an. Attack speed görüyor ikinci şeyde gördüğünüz gibi. Kendisi hasar vuruyor. Infernal Blow onun için de şey lazım. Şu tarafa gidelim bir. Biraz bekleteceğim. Şimdi birazdan da desteklerini anlatacağım size. Hangileri ne işe yarar? Daha çok hangi destekler kullanmalısınız ki damage'iniz artsın, hasarınız. Infernal Blow böyle patlatıyor. Pa şey, e, vurduğun şey ölürse patlıyor. Ve fire damage olarak vuruyor. Güzel aslında, kullanılabilir bir skill. Bu bir ateş vuruyor mesela. Bu şey e, Wild Strike kullanıyor şimdi. Elektrik vurdu. Elektrik vuracak bir de. Elektrik niye vurmuyor? Elektrik de vurdu. Gördüğünüz gibi üç tane kendi kendine rastgele çevirmiş oluyor. Flicker Strike belki biliyorsunuzdur çoğunuz eski şeylerden. Işınlanıp şöyle damage vuruyor. Yok ediyor. Vigilant Strike'ın şöyle bir esprisi var. Bir kere vuruyorsunuz, belli bir cooldown var bunun ama Fortify veriyor size. O güzel bir şey. Yani savunmak amaçlı çok mantıklı. Double Strike iki kere pıt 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 yapıyor ve vuruyor fiziksel. Bunların hepsi fiziksel bu arada. Şu e, Infernal Blow hariç patlatılan şey alev olarak patlıyor. Bu şey e, Blade Storm etrafta bu şekilde şey oluşturuyor. E, diyelim kılıç çevir, şeyi çevirerek yapıyor. Bunların hepsi şunlar, bu kullanılan Flicker Strike da dahil herhalde. Aynen. Hepsi melee weapon'la kullanılabiliyor. Ee, Double Strike galiba şey, onu hatırlamıyorum. Bir bakayım. Tamam, hepsiyle yine bu da kullanılabiliyormuş. Ben onu melee weapon'la yazıyor zaten. Basit. Bu Blade Storm biraz farklı. Blade Storm Sword yani kılıç ve şeyle, baltayla kullanılabiliyor. Sweep ise iki tane iki şeyle, onu bunu biliyordunuz zaten. Bu şekilde.
Şimdi bu skill'ler bu şekilde arkadaşlar. Bir, birkaç tane daha var. Onları da alalım. Bu say şu an elimizdeki axe tutuyoruz. Axe'la ve sword'la kullanılabilecek skill'ler genellikle aynı oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ee, onun dışında dönelim. Daha var, birkaç tane daha melee skill'imiz var. Onları da göstereyim hemen. Şimdi bunları çıkaralım. Şöyle e, mesela Shield Charge var. Kalkanla hızlı bir şekilde gitmek. Bu Chain Hook var. Onları falan da şimdi onları da geçeceğiz. Onlar kılıçla kullanılabilen. Şimdi Reckoning normal e, blokladığınızda triggerlanan atak ve fiziksel olarak çalışıyor. Glacial Hammer'ı koyabiliriz. Heavy Strike, Ice Crash'i alıyoruz. Bunları alalım. Vengeance'a gerek yok. Aynen, bunları alıyoruz. Ve Cyclone ayrı olarak. Şimdi koyalım. Şöyle yapacağım. Ben dur bakayım. Bir kısmını burada kullanamayacağız. Şunları da kullanabileceğiz. Bunu hiç kullanamıyoruz. Ha. Şeyden dolayı. Tamam. Böyle yapacağız. Tamam, neyse, bunları sonra orada dene koyarız. Üzerimizde şey de alalım. Ha tamam, şey duruyor. Bir tane şundan alalım. Şimdi işimize yarayacak çünkü. Yine gidelim aynı yere. Bir de bunları göstereyim ben size. Yine yeni C T R L basılı yaparsanız olur. Şimdi diğer ikinci kısma geçtik. Geçelim. Sonraki videoda görüşürüz yine ikinci kısımda. Kendinize iyi bakın.